Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar. İlimizin ve ilçelerimizin, beldelerimizin hangi sorunu varsa vatandaşlarımızın dertleriyle dertlenmenizi ve onların sorunlarını hep birlikte çözmenizi sizlerden istirham ediyorum.
Evet, ben biraz rahat konuşmam lazım. Her bakana Çankırı'da bir proje ihalesi yaptırdığımız zaman Çankırı ayağa kalkar. Ama aynı zamanda Çankırı aşığız.
Evet, size emanet. Hazır mıyız? İşte efsaneler geliyor. Bütün bayraklar, bütün bayraklar. Evet.
Seni seçmektir bize Çankırı'ya yakışan. Elbette yarım kalan o efsane işleri.
Sahnemizde, sahnemizin hem sağ hem sol tarafında bulunan değerli katılımcılarımız, kadın ve gençlik kolları başkanlarımız, Çankırı'mızın on bir ilçesi, beş beldesinden bu muhteşem güne gelen değerli Çankırılılar, AK Parti Çankırı aday tanıtım toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İl Başkanımız Koray Erdoğan'ı kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar. Bu salonu Sorgun'dan, Ilgaz'dan, Akkaraca'lardan, Kurşunlu'dan, Çerkeş'ten, Orta'dan, Bayramören'den, Çamarözü'nden, Eldivan'dan, Yapraklı'dan, Kızılırmak'tan, Saçak'tan, Çardaklı'dan, O Kalfak'tan, Dodurga'dan, Yaylakent'ten buraya gelip dolduran ve merkezden gelen kıymetli yol arkadaşlarım, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Yollar ve köprüler yapmadan önce gönül köprülerini kuracak olan Belediye başkanlarımızla yola çıkıyoruz. İlimizin ve ilçelerimizin, beldelerimizin hangi sorunu varsa vatandaşlarımızın dertleriyle dertlenmenizi ve onların sorunlarını hep birlikte çözmenizi sizlerden istirham ediyorum. Nehirlerimizin üzerindeki köprüler yıkılmış olabilir. Köprüler yeniden inşa edilebilir. Ancak önemli olan halkımızın gönlündeki köprüleri inşa edebilmektir.
Milletimizin gönlüne taht kuran, olmayan işlerin oluru, Çankırı'mızın ak taşlısı, belediye başkan adayımız Hüseyin Filiz.
Evet, yeniden kavuştuk. Çok şükür Rabbime. Üç dönem vekilliğimizin arkasında Çankırı için yeniden yollara koyulduk. Küçük projelerin yapılması gereken büyük projeleri gölgelemesi, biz gölgeleri gölgelemiş, biz gölgeleri kaldırmaya geldik. Evet, ben biraz rahat konuşmam lazım. Tabii biz yeni gelmedik. Biz geri geldik. Burayı iyi anlamak lazım. Biz davamıza Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve partimize sonuna kadar bağlıyız. Ama aynı zamanda Çankırı aşığız. Bakanımıza nasip olursa bir proje açıklatacağız. Örnek mi? Adalet Bakanımızı getireceğiz. Cezaevinin yerini TOKİ'ye isteyeceğiz. Milli Savunma Bakanımızı getireceğiz. Makine kimyanın devamına savunma sanayiyle ilgili fabrikalar isteyeceğiz. TOKİ, makine kimya, savunma sanayi yapraklı yolu ayağa kalkacak, şenlenecek. Tabii yukarı Pelindüzü'nü geçmişten bu yana hep beraber istiyorduk. dört yüz yetmiş beş konutun ihalesi yapıldı Yukarı Pelindüzü'nde. Oraya dört beş bin konut yaparak Yukarı Pelindüzü'yü ilçe yapacağız, ilçe. Kentsel dönüşüm diyoruz, Çevre Bakanımızdan destek alacağız. TOKİ diyoruz, Cumhurbaşkanımızdan destek alacağız. Cezaevi diyoruz, Adalet Bakanımızdan destek alacağız. Lise kavşağı diyoruz, Karayollarından yani Ulaştırma Bakanımızdan destek alacağız. Öğretmen evi diyoruz, Milli Eğitim Bakanımızdan destek alacağız. Her bakana Çankırı'da bir proje ihalesi yaptırdığımız zaman Çankırı ayağa kalkar. Yapacağız. Biz daha fazlasını yapacağız. Kent meydanı nasıl olacak? Biz onu göstereceğiz. Bizim yapacağımız kent meydanında beton olmayacak. Asla betona yer verilmeyecek. Kent meydanının altına çift katlı otoparkı koyacağız. Yerine göre helikopter inecek kent meydanında. Kent meydanı ne demek biliyor musunuz? Şehrin akciğeri, şehrin oksijen aldığı yer, şehrin nefes aldığı yer, şehrin nefes aldığı yere biz beton koymayacağız.
otuz bir Mart'ta yapılacak seçimlerde kararını vermiş ve gerçek belediyeciliğe şimdiden evet demiş vaziyette elhamdülillah. Bugün burada otuz bir Mart yerel seçimleri münasebetiyle AK Parti Çankırı Belediye Başkan adayımızla beraber on iki ilçe, beş beldede toplam on yedi belediye başkan adayımızı sizlerle bir arada emin adımlarla otuz bir Mart'a kadar kapı kapı dolaşarak durmadan, yorulmadan eser ve hizmet siyasetinin gereğini yerine getirecek olan adaylarımızı sizlere emanet etmek ve hep beraber en büyük zaferleri ilan etmek üzere buradayız. Beraber milletvekili olarak hizmet ettiğimiz Çankırı Belediye Başkan adayımız Hüseyin Filiz'i sahneye davet ediyorum. Evet, size emanet.
Bütün bayraklar Çankırı!
Atkaracılar Belediye Başkan adayımız Harun Oflaz. Allah Hayırlı eylesin. Gece gündüz çalışarak en güzel neticeyi birlik beraberlik içerisinde inşallah alacağız.
Sıfır olarak sandıkları patlatarak Çankırı'ya geleceğiz efendim. Söz veriyorum.
İnşallah. Allah hayırlı eylesin. Allah hayırlı eylesin. Şimdi
Tutalım. Şöyle bütün bayraklar. Bayramlar hazır mıyız?
Çerkeş Belediye Başkan adayımız Hasan Sopacı.
Başkanımızı da sahneye davet ediyoruz. Çerkeş otuz bir Mart akşamı hazır.
Eldivan Belediye Başkan adayımız Mustafa Lafçı.
Ve Gençlik Kolları Başkanımızı da sahneye davet ediyoruz. Eldivan,
Ilgaz Belediye Başkan adayımız Mehmet Öztürk.
Ilgaz, otuz bir Mart akşamına hazır mıyız? Olmadı. Hazır mıyız?
Kızılırmak Belediye Başkan adayımız Mehmet Bulut.
İlçe başkanımız, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımızı da sahneye davet ediyoruz. Kızılırmak, otuz bir Mart akşamına
Sorgun Belediye Başkan adayımız Ali Özer.
hazır mıyız?
Kurşunlu Belediye Başkan adayımız Şakir Kaymak.
İlçe başkanımızı da sahneye davet ediyoruz. Koş.
Orta Belediye Başkan adayımız Ferhat Danacı.
Hazır mıyız?
Çabanözü Belediye Başkan adayımız Faik
Kadın kolları, gençlik kolları, Şabanözü, otuz bir Mart akşamına hazır mıyız?
Yapraklı Belediye Başkan Adayımız İhsan Haydar.
Yapraklı.